Efendim tekrar merhaba. Bu yıl yirmi ikincisi düzenlenen Growtech Tarım Fuarı'nda sektörün tüm profesyonellerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Kameramız gördüğünce, dilimiz döndüğünce. Fuarda hareketlilik tüm süratiyle devam ediyor değerli dostlar. Ziyaretçilerimizden ilgi bir hayli yoğun. Biz e, yayın aralarında da çok değerli firma temsilcilerimizle, katılımcılarla yani e, kısa kısa görüşme şansına da sahip oluyoruz ve oradan edindiğimiz izlenim de en azından şu ana kadar bakın fuar saat onda açıldı, saat on biri çeyrek geçiyor. bir saat on beş dakika içerisinde bile e, firma temsilcilerimizin çok olumlu görüşlerini alıyoruz. E, dediğimiz gibi sektör sektör dolaşıyoruz. E, ilk yayında da söylemeye gayret göstermiştim. Herhangi bir nedenle bu fuarda bulunamayacak ya da yarın öbür gün veya cumartesi günü gelecek e, tüm e, değerli dostlara burada ne göreceklerini biraz hayal ettirmeye çalışıyoruz. E, gerçi Growtech Fuarı da artık yirmi ikincisi düzenlendiği için e, içerisinde, içeriğinde neler var neler yok artık çoğumuz biliyoruz. Özellikle tarım sektörüne ilgi duyanlar. Efendim, Agronil firmasını ağırlayacağız önümüzdeki on beş dakika boyunca. Firmamızın yönetim kurulu başkanı Sayın Taner Kaplan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ediyorum Umut Bey.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun. Çok teşekkürler. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizin de çok büyük bir deneyiminiz var. Naçizane bizim de yayıncılıkta öyle. Ama biz e, her e, fuarda heyecanlanıyoruz. O heyecan sizde de oluyor mu efendim?
Tabii ki. Her zaman.
Hem kişisel hem firma olarak tabii ki.
Her zaman oluyor. Biz çünkü her fuar için yeni teknolojileri sunmaya çalışıyoruz. Türkiye'de olmayan yedi sekiz ayrı farklı ürünün piyasada şu an tanıtımını yapıyoruz, çalışmalarını yapıyoruz.
Bir virgül koyabilir miyim?
Tabii ki.
Türkiye'de olmayan yedi sekiz ürün diyorsunuz.
Evet, evet.
Bunları, e, bunların üst başlığı nedir? Mikrogranül gübre midir? Yoksa baş...
Mikrogranül gübre, e, organomineral gübreler ve e, bizim çiftçilerimizin, üreticilerimizin en çok zorlandığı, fosfor kaynağında yaşadığı sıkıntılarda hiçbir zaman kalsiyumla bağlanmayan, dünyada alınabilir tek kalsiyum, e, e, fosfor kaynağı diyebilirim. Kalsiyumla hiçbir şekilde bağlanmayan bir ürünümüz var. Ve klasik gübreler yerine sekiz kilo kullanılan ürün yerine biz bir litre kullanarak daha farklı işler yapabiliyoruz. Ve bunun içerisinde ayrıca potasyum ve magnezyumu da ekstra olarak takviye etmiş oluyoruz.
Ve özellikle bu son dönemin en önemli konusu olan girdi maliyetlerinin azaltılmasına da çok büyük katkı sağlıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şöyle baktığımızda e, fosfor gübrelemesinde yaklaşık yüzde on beş ile yüzde otuz arasında bir avantaj sağlıyoruz üreticimize.
Müthiş.
E, bu ürünü kullanmak sadece e, işte kiloya litre hesabı vardır çiftçilerimiz arasında. E, ama kesinlikle öyle değildir. Bu yaşanan teknolojinin bize kazandırmış olduğu bir e, nimet diyebilirim. Biz bunları artık yavaş yavaş e, kullanmaya başlamamız ve çiftçilerimizin girdi maliyetlerini ciddi oranda düşürmesi gerekmektedir.
Hmm. Peki efendim, özellikle tabii ki fuarlar çok ciddi bir e, pazarlama e, imkanı sunuyor sizlere. E, ürünlerinizin e, hem çeşitliliği hem kalitesi hakkında ben biraz daha bilgi almak istiyorum ama hemen ardından e, nerelere ulaşıyoruz? Nasıl bir pazarlama satış ağımız var? Mesela e, tarla bitkileri, bahçe bitkileri, bağcılık ürünleri, bunlar e, hepsi sizin ürün grubunuzun ihtiyacı olan e, şeyler mi? Bunların hepsini rica edeceğim sizden.
Şöyle, biz Agronil firması olarak e, yaklaşık on beş yıllık bir tecrübemiz var. E, Antonio Tarazona firmasının, İspanya'nın şu an en büyük firmasının, e, Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyetlerinin ekskluzif distribütörüyüz. E, onlarla birlikte ortak çalışmalar yapıyoruz. Şu an standımıza geldiğinizde zaten Tarazona ve Agronil'i birlikte ziyaret etmiş olacaksınız.
Verilebilir.
E, biz Tarazona'nın sürdürülebilir tarıma vermiş olduğu önemle hareket ediyoruz. Bizim ürün gamımız genelde sürdürülebilir tarım, doğru ham madde ve gelecek nesillere güçlü toprağı sunmakla ilgili çalışmalar üstüne gitmektedir. Bizim Türkiye'de e, kullandığımız yedi sekiz farklı ürün, örnek veriyorum Taravert Evo bir deniz yosunu, amino asit, e, azot, organik madde, e, bakteri, hepsinin bir arada bulunduğu bir ürün formu olarak ve organik ürün olarak piyasaya bunu sunabiliyoruz. İnsanlarımızın, çiftçilerimizin üç dört kalemi kullanıp da yapacağı maliyeti biz tek ürünle çok daha uygun fiyatlara sunabiliyoruz. Böyle bir avantajımız var. Fosforu az önce belirttim.
Evet.
Ee, biliyorsunuz dünyada artık mikrogranül gübre çok öne çıkmış bulunmakta ve Türkiye'de de ciddi oranda firmalarla birlikte hızlı bir artış sağlamaktadır.
Burada.
Biz mikrogranül gübrenin öncelikle D A P'tan yapılmadığını, mutlaka M A P'ın granülünün kullandığını çiftçilerimizin bilmesini istiyoruz. Mikrogranül gübrenin amacı tohumun dibine şerit halinde ürün indirmektir. Ama siz bunu D A P'la veya başka ürünlerle yaparsanız tohumu yakarsınız. İşte burada devreye M A P'ın granülü girer. Tohumu yakmadan daha alınabilir formda ve bitkinin istediği toprakta rahat hareket edebilecek ürün sağlamaktır. Ama biz sadece M A P'ın granülüyle yetinmiyoruz. Bizim diğer mikrogranül firmalarından, uluslararası firmalar olsun, yerli firmalar olsun, en büyük farkımız yüksek organik madde, organik karbon, serbest amino asit, mangan, demir, çinko, bu ürünlerin hepsinin bir arada sunuyoruz biz insanlarımıza.
Ne kadar güzel. Peki e, özellikle tabii ki e, hem mikrogranül gübrelerde hem de diğer yeni yeni popüler olan gübre çeşitlerinde e, siz de çok iyi biliyorsunuz Taner Bey. Şimdi bunun sahtesi var.
Tabii.
Kaçağı var.
Çok fazla.
Kaçağın sahtesi var.
Dolayısıyla piyasada yer etmek gerçekten, e, hani doğru ürünle yer edebilmek gerçekten çok zor. Bu tabii hani on beş yıllık bir tecrübe, bir güvenilirlik mutlaka oluşturmuştur ama son dönemde e, özellikle bu e, hani sahte diyebileceğimiz ürünlerin piyasaya girmesi ki büyük bir bölümü de e, çiftçimizin maddi koşullarının yetersizliğinden girebiliyorlar. Bunlarla nasıl mücadele ediyor? En azından firma olarak.
Ya şöyle, e, biz satmış olduğumuz ürünler portföyünde insanların bizim gübrelerimizde e, sahte veya kaçak gübrelere girebilecek bir şans bırakmıyoruz. Çünkü bizim gübrelerimiz sattığımız ürede dahil e, B A S F'in Limus dediğimiz e, yüksek inhibitör teknolojisi kullanılarak üretiliyor. Böyle bir ürünü insanların üretmesi veya kaçak olarak sunması çok zor. Bizim klasik e, piyasada sunulan üç on beşin sahte olarak üretilen üç on beşin dahi D M P P'li yüzde sekseni alınabilir formda M A P'tan yapılan farklı bir formülasyonumuz var. Karıştırdığınızda hiçbir toprak veya farklı bir ürün sunmaz. Sadece saf olarak ürünü bembeyaz olarak görürsünüz. Bu ürünleri yapmak insanlar açısından maliyetlidir. Onun için bunların kaçağına giremezler. O ham maddeleri bulamazlar. Bunun sahtesini çok zor.
Çok mu?
O yüzden biz bu konuda rahatız. Ama çiftçilerimize tavsiyem hiçbir, hiçbir kaliteli ürün, hiçbir ismine doğru kullanılan ürün ucuz olamaz.
Hah, yani nasıl ayırt edecekler onu?
Hiç kimse kimseyi kandırmasın bu konuda. Dünya maliyetleri belli. Dünyada bir mapın, bir demirin, bir potasyumun, bir ürenin fiyatları belli. Hiç kimse birbirini kandırmasın. Çok afaki farklarla bu fiyatlar düşmez, düşemez. Lütfen çiftçilerim yanılmasınlar ve kendilerine zarar vermesinler. Çünkü ben birçok çiftçi biliyorum. Binlerce dönüm alanı bir mikrogranül gübreye inanarak yaktığını tohumlarını ve dört bin dönümü baştan ektiğini.
Ya.
Yani yazık günah. Çiftçimiz bunları hak etmiyor. Lütfen dikkatli ve temkinli olsunlar.
Doğru fiyat ve güvenilir ürün diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Güvenilir ürün. Ee, biraz da tabii burada markalaşma da önemli.
Çok önemli.
Hani sadece sizin değil, markalaşmış diğer firmaların ürünlerini de kullansınlar mutlaka e, diyorsunuz.
Diğer firmalar kesinlikle.
Şimdi e, burada standınız var. Üçüncü holde H üç yüz on iki. E, buradan bütün ziyaretçilerimizi ve diğer katılımcılarımızı davet ediyoruz da, davet ediyoruz da geldiğimiz zaman standınıza neler göreceğiz? Bize biraz hayal ettirin istiyoruz.
Standımıza geldiğinizde gerçekten teknolojik ürünlerin hangi noktada olduğunu, nasıl üretildiğini, ne kadar bir alanda, nasıl bir fabrikamızın olduğunu, Tarazona ve Agronil'in ne olduğunu, İsmini biz çok az duyduk bu firmanın. Bu firma nasıl bir firma dediğinizde her şeyle karşınıza çıkacak çok iyi bir e, sürdürülebilir geleceğin temellerinin nasıl atıldığını, teknolojik firmalarla teknolojik ürünlerin nasıl çalışıldığını ve bu ürünlerin nasıl sizlere sunulduğunu çok net göstereceğiz. Doğru ürün, kaliteli ürün, doğru fiyatta her zaman Agronil ve Tarazona olarak çiftçilerimizin yanındayız.
Ee, bir bilgilendirme süreci de mutlaka olacak, devam edecek. Yani sadece pazarlama ve sonrasındaki satış amaçlı değil.
Kesinlikle.
Ee,
Biz her zaman için sahada çalışırız. Biz ürünü satıp çiftçimizi veya bayimizi yalnız bırakmayız. Biz sahada çalışırız. Biz ürünümüzün nasıl çalıştığını, nasıl kullanılacağını, olumsuz iklim koşullarında neler yapacağını çok net olarak çiftçilerimize sezon boyu yanında olarak mühendislerimizle, teknik ekibimizle yardımcı oluruz.
e, şöyle bir şey Taner Bey, sattık bitti diye bir şey yok o zaman.
Asla.
Satış sonrası hizmetler de bilgilendirmeler de devam ediyor.
Asla. Bizim yetişme kültürümüzde, başka firmalarda olsun bize çok faydası oldu bu konuda. Bizim yetişme kültürümüzde her zaman için teknik ve satış bir aradadır. Biz her zaman çiftçimizin yanında olacağız, bayimizin yanında olacağız.
Çok teşekkür ederim.
Doğru ürünü doğru zamanda doğru şekilde kullandıracağız.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hayırlı fuarlar.
Hepimize.
Üçüncü holde H üç yüz on ikide Agronil firması, bir kez daha hatırlatalım. Efendim e, demiştim yaklaşık yarım saat sizlerle birlikte olacağım diye. Ben e, öğleden önceki yayın kuşağımı tamamladım. Az sonra çok değerli meslektaşım Buket Sakmanlı Apaydın e, çok değerli konuklarıyla sizlerle birlikte olacak. Bense saat on iki on beşte e, çok geniş katılımlı bir su paneliyle yine huzurlarınızda olmaya gayret göstereceğim efendim. Şimdilik hoşça kalınız ama yayınlarımız devam ediyor. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.